Efendim herkese merhabalar. Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Erencan Umut. Haftanın ilk işlem günü ama gerçekten içinde bulunduğumuz yeni haftada gündem alev aldı desek herhalde çok da yanlış bir tabir olmayacaktır. İlk etapta beklenen oldu ve Amerika'nın halihazırdaki mevcut başkanı Joe Biden Kasım seçimlerinde, yani beş Kasım tarihli Amerikan başkanlığı seçimlerinde aday olmayacağını deklare etti, dile getirdi ve bu konuda sosyal medya, yani X'teki sosyal medyasındaki hesabında bir mektup yayınladı. Yani artık Biden başkan olmayacak. Peki başkan kim olacak? Şu anda tabii ki en büyük, en kuvvetli aday, yani başkan kim olacak derken şunda yanlış bir cümle olmasın. Demokratların başkan adayı kim olacak? Değerli izleyiciler, Kamala Harris e, ön plana çıkmış durumda ama kesin değil. E, Biden e, Kamala Harris'i şu anda işaret etti. E, Clinton'lar yine e, destekleyeceklerini açıkladı. Ama eski başkan Demokrat Obama e, Kamala Harris e, ismini kullanmadı. En iyisini bulacağız deyip geçiştirdi. Sanki biraz soğuk gibi derken Amerika cephesinde işler siyasi olarak birazcık daha karıştı. Ama en nihayetinde Biden da olsa, e, Harris de olsa ya da farklı bir aday da olsa e, müstakbel başkan Trump e, sanki çok çok daha ön planda gibi duruyor. Hem çıkan e, anketler, e, anket sonuçlarına baktığımız zaman da bu yorumu rahatlıkla yapabiliyorum. Hem de hepinizin malumu. Yani özellikle de bir suikast girişimi olduktan sonra zaten güçlüydü. Daha da güçlendi. Bakalım demokratların adayı kim olacak ama çok çok büyük ihtimal bir sürpriz olmazsa eğer Kamala Harris e, Trump'ın e, rakibi olacak. Tabii ki e, bu açıklamayla beraber, daha doğrusu bu kritik, bu keskin, önemli gelişmenin hemen ardından finansal piyasalarda da bir miktar hareketlilik oldu ama buradaki fiyatlamalar aslına bakarsa çok da kayda değer değil. Hala Trump kazanacak mottosu piyasaların baz senaryosu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelin dilerseniz küresel ölçekten ziyade yurt içi cepheye bakalım. İki tane kritik gündem maddesi var ki bir tanesi hepimizi, sizleri daha çok yakından ilgilendiren bir gelişme tabii ki Moody's. Daha öncesinde ne diyorduk? Piyasalardaki yüksek beklenti, baz senaryo değil, tırnak içerisinde söylüyorum. Ama yüksek beklenti neydi Moody's'le alakalı? Evet, doğru söylediniz, doğru bildiniz. İki basamak not artışıydı. Baz senaryo değildi ama en yüksek beklenti buydu. Benim şahsen beklentim bir basamak not artışı yapar ve görünümü de pozitifte tutardı. Ama Moody's benim beklentimin de ötesine çıkarak iki basamak not artışına gitti ve görünümü de pozitifte tuttu. Değerli izleyiciler, değerli yatırımcılar, şu anda Türkiye'nin kredi notuna baktığımız zaman kayda değer üç tane önemli kuruluş var. Bu üç kuruluşun bir tanesi Fitch, bir tanesi Moody's, E, diğeri de Standard Poor's, yani namı diğer kısaltması olarak S and P. Üçü de şu anda aynı not e, görünümüne ulaşmış durumda. Hem görünüm pozitif hem de not değerlemeleri hepsi eşit. üç kredi derecelendirme kuruluşunda not görünümümüzü pozitifte tutması önümüzdeki dönem itibariyle not artışlarına göz kırpıyor olduklarını bize net bir şekilde gösteriyor. Şimdi eğer bir basamaklık not artışı gelseydi Moody's'ten, ben şahsen halihazırda son dönemdeki BIST yüz cephesinde, yani Borsa İstanbul'daki yükseliş hareketlerinin içerisinde Moody's'in bir basamaklık not artışının olduğunu düşünüyordum. Ama iki basamaklık not artışı gelince, evet genel beklenti ama baz senaryo değil, az önce dile getirdim. Dolayısıyla bir basamaklık not artışı fiyatların içerisinde, iki basamaklık not artışının ben fiyatların tam olarak içerisinde olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla bence fiyatlanacaktır. İşte o bakımdan dolayı Borsa İstanbul, yani BIST yüz cephesi on bir bin seksen sekiz tarihi zirvesinin üzerinde kalıcılık sağlamaya devam ederken Moody's'ten gelen iki basamaklık not artışı, bir de üzerine not görünümünde pozitifte tutması, az önce dile getirdim. Not görünümü pozitifte tutması demek önümüzdeki dönemde not artışlarının devam etme noktasında iştahlı olduğunu bize gösteriyor. Her üç kredi derecelendirme kuruluşunda. Dolayısıyla on bir bin seksen sekizlerin üzerindeki fiyatlamada Borsa İstanbul'u Moody's'in Cuma günü atmış olduğu iki basamaklık not artış adımı on bir bin dört yüzlere kadar bu hafta içerisinde itebilir. Bu olasılık var. Kesinlik mi? Ya kesinlik tabii ki olmaz. Ayrı mesele. Ama on bir bin dört yüzü ara, on bir bin sekiz yüzü kısa vadede ana direnç olarak şimdi çok daha yakından takip etmeye başladım. Riskler yok mu? E, tabii ki var. Fiyatlama riski nedir diye soracak olursanız net söyleyeyim, on bir bin seksen. Bu seviye aşağı doğru geçilirse on bin sekiz yüz kırklar, on bin sekiz yüz elli bu banda kadar BIST yüz cephesinde gevşeme hareketlerinin görülme ihtimali kuvvetlidir diye yorum yapmaya başlayacağız. Ama bir kez daha söylüyorum. Bence bir basamaklık not artışı fiyatların içerisinde vardı. İki basamaklık not artışı fiyatların tam olarak içerisine yedirilmemişti. Ben bugünden itibaren bu fiyatlamanın da, bu pozitif fiyatlamanın da oluşabileceğini düşünüyorum. En nihayetinde teknik olarak on bir bin seksen seviyesinin üzerinde kaldığım sürece e, BIST yüz cephesinde Borsa İstanbul yüz endeksinde görüntüyü pozitif olarak nitelendiriyorum ve yönü net ve keskin bir şekilde yukarı doğru okuyorum değerli izleyiciler, değerli takipçiler diyerek e, bu haftanın iki tane önemli, hatta üç önemli gündem maddesi. Bir tanesi yurt içi cephesi için çok çok önemli. Malum e, takip edenler bilir. E, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı bu hafta ama e, Merkez Bankası e, Başkanı'nın e, Perşembe günü katılacağı yurt dışı seyahat ve toplantılar sebebiyle bu toplantı salı günü olacak değerli izleyiciler. Yani yarın P P K toplantısı alacağız. Faizlerde herhangi bir indirim, arttırım, bir oynama falan söz konusu değil, beklenmiyor. Ama acaba Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu yıl itibariyle faiz indirecek mi?
Faiz indirimlerine ne zaman başlayacak? Ya da faizleri sabit mi bırakacak? Tüm bunların, e, tüm bu kafalardaki soruların cevabını P P K metninden çıkartmaya çalışacağız. Yani faizlere değil, metinde geçecek ifadelere odaklanacağız. Küresel ölçekte ise bu haftanın en önemli gündem maddelerinden iki tanesini söyleyeyim, bir tanesini saydım zaten. En önemli gündem maddesi Amerikan siyaset cephesinde yaşanan gelişmeler ama makroekonomik cephede açıklanan datalar bazında ise Amerika cephesinde bu hafta özellikle de e, ikinci çeyrek büyüme verisi ama bu haftanın bence en önemli ve en kritik gelişmesi Cuma günü açıklanacak olan ve Fed'in favori enflasyon göstergesi olan e, kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi yani P C E verileri açıklanacak. Çekirdek baz tabii ki daha önemli. Şimdi geçelim sizin sorularınızı, hisselerinize. Ee, sanırım şöyle bir altı dakikalık, altı yedi dakikalık genel toparlanma yeterli olacağını düşünüyorum. Bakalım katılımımıza, evet, e, gayet e, net bir şekilde e, yüksek derecede sorular geliyor. Elimden geldiği kadar çok soruya baş, e, bakmaya çalışacağım diyerek ilk gelen sorular ile hızlı bir şekilde başlayalım. Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Değerli izleyiciler, hızlı geçeceğim. Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda şöyle bir şey var. E, iki tane, e, iki seviye arasında bir bant. İki seviye bir bant. Yani bu bölge içerisinde sıkıştı. Yukarıda elli dört altmış, aşağıda elli buçuk. Bu bandı yakından takip edin. Bandın kırıldığı yöne doğru pozisyon ayarlamaları yapın. Son üç gündür zayıflama var. Dolayısıyla elli buçuklara kadar baskının oluşma ihtimali var mı? Var. elli buçuk ne zaman devreye girer? elli iki desteği aşağı kırılırsa. Bugün ona takip edin. Eğer elli iki kırılırsa elli buçuklara kadar baskı alırız ama daha geniş çaplı bir düşüş hareketi için. Yani neresi diye soracak olursanız kırk altılara kadar baskı içinde elli buçukların aşağı doğru kırılması lazım. Ama şu anda dediğim gibi yukarıda elli dört buçuk ve elli yedi otuz, aşağıda ise elli buçuklar, bu bandı takip ediyoruz. Şu anda oldukça yönsüz. Ama şunu da söyleyip hemen hızlı geçeceğim. Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yeni bir tur yükseliş dalgası başlıyor diyebilmem için elli yedi otuzların aşılması lazım. Bunu da dipnot olarak koyalım diyerek Pegasus cephesine şöyle hızlı bir giriş yapalım değerli izleyiciler. Şimdi Pegasus'ta bir gevşeme hareketi var mı? Var. Ee, düşüş hareketinin sürmesi noktasında iki yüz kırk üç buçukları yakından takip edin. Bakın net not alın, altına alarm kurun. Çünkü olası bir iki yüz kırk üç buçuk desteğinin aşağı kırıldığı bir senaryoda değerli takipçiler iki yüz otuz buçuk hatta onun altında iki yüz on dokuz kırklara kadar baskı görülebilir. O bakımdan dolayı iki yüz kırk üç buçuk pozitiftir. Buranın üzerinde kaldığım sürece pozitiftir. Kırılmadığı sürece yönü yukarı doğru okumaya devam edeceğim. Böyle bir durumda yani iki yüz kırk üç buçuklar aşağı doğru kırılmaz ve yeni bir yukarı doğru sekme durumunda iki yüz altmış buçuklar zaten yukarıda zirve ama iki yüz altmış buçukları kırıldığı bir durumda da iki yüz yetmiş beşlere kadar yükseliş marjı söz konusu olabilir. Bu yükselişler için yeter ki iki yüz kırk üç buçukların üzerinde kalmada başarılı olsun Pegasus, kalamazsa zaten olası gevşemelerin hangi teknik seviyeleri takip etmeyi beraberinde getireceğini de dile getirdim. Şimdi e, Mobitel iletişim sorusu gelmiş.
Çok hızlı bir şekilde bakalım. Şimdi değerli izleyiciler, Mobitel'de şöyle bir durum var. Ee, bir kere iki yüz otuz üç günlük üstsel hareketli ortalamayı çok ama çok yakından takip etmek gerekiyor. Tamam mı? Ve e, bu ortalamanın şu an itibariyle geçtiği değere bakıyorum beş otuz iki. Kaçtan kapattım? beş otuz bir. Yani hemen hemen beş otuz ikinin üzerinde ya da bu seviyelerde kapanış söz konusu. Olası bir beş otuz ikinin aşağı kırılımında dört seksen, hatta onun altında dört yirmiler var değerli izleyiciler. O bakımdan dolayı ben diyorum ki bakın, eğer Mobitel'de bir düşüş hareketi kuvvetlenecekse dört otuz ikilerin, e, özür diliyorum beş otuz ikilerin aşağı doğru geçildiğini görmek gerekiyor. beş otuz ikilerin altındaki fiyatlamada dört seksen üç ve onun da altında dört yirmilere kadar baskı alabiliriz. Ama Mobitel'de olası bir yukarı doğru fiyatlama için, ya işte artık Mobitel'de de bir yükseliş hareketi var, burada yükseliş hareketi başlıyor olabilir diyebilmem için beş seksen beşlerin aşılması lazım. beş seksen beş aşılmadığı sürece yönü aşağı okuyorum. Ama olası bir beş seksen beş aşılımında altı elli yedi ve yedi yirmi sekizleri e, direnç olarak takip etmeye başlarım. Onu da net bir şekilde size söyleyeyim. E, Işıklar Enerji Yapı Holding. Yani değerli izleyiciler, Işıklar Enerji Yapı Holding'de şöyle bir durum var. E, hani buraya teknik olarak nasıl bakılır açık söyleyeyim bilemiyorum. Çünkü <laughs> gerçekten uçuyor. Hani e, hayat kısa, e, Işıklar Enerji uçuyor. Gerçekten böyle bir e, şiirle de girilebilir bu duruma. E, ama en nihayetinde teknik olarak hadi biraz zorlama da yapsak. Çünkü burada bir tahtacı var, haberler vardır. Burada net bir şekilde uçuyor, yani net bir yükseliş hareketi var. Nereden döner tam olarak bilinmez. Ama en, en nihayetinde dokuz otuz sekizleri ben mesela biraz daha yakından izlerim. Şu anda dokuz altmış sekizde kapatmış. Çünkü olası bir dokuz otuz sekiz seviyesinin üzerindeki fiyatlamaların devamı on bir yirmilere kadar yükselişin sürme ihtimali. Hatta on bir yirminin üzerinde de on iki otuzlar var. Yani on bir yirmi, on iki otuzları potada tutar. Ama şunu net bir rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer yükseliş hareketinin devam etmemesi noktasında bir yorum yapacaksak, şu yükseliş hareketinin ardından dokuz otuz sekizler aşağı doğru kırılıyorsa burada buraya biraz dikkatli olun derim. Yükseliş, bu sert ve keskin yükselişin nefesi kesiliyor derim. Araba tekliyor, hararet var derim. Dolayısıyla dokuz otuz sekiz yakın takip, çünkü olası bir dokuz otuz sekiz aşağı kırılımında değerli izleyiciler, ee, yani sekiz buçuklar olmakla beraber ben yedi seksen hatta yedi elli beşlere kadar baskının sürmesini beklerim. dokuz otuz sekizler aşağı kırılırsa sekiz buçuk ara, yedi seksen yedi elli beş bölgesi kısa vadede ana destek bölgesidir ama dokuz otuz sekiz üzerinde on bir yirmiyi izlemeyi sürdürüyorum. Henüz bir aşağı doğru geri dönüş emaresi yok diyerek Ereğli cephesine bakalım. Daha önce yapmış olduğumuz analizlerden hiçbir fark yok. Ereğli'nin, değerli izleyiciler, Ereğli'de kısa vadede size şunu söyleyeyim. elli altıyı mutlaka takip edin. Burası çünkü sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın geçmiş olduğu bir destek. elli altı seviyesinin üzerinde kaldığım sürece yön yukarıdır ve elli dokuz doksan altmış bölgesini izlemeye devam ediyorum. Daha öncesinde de söyledim. Özellikle de altmış direnci çok önemli. Mevcut durumda şu andaki yaşanan bu yükseliş hareketinin daha da ivmelenmesi ya da en azından mevcut gücünü koruyarak yükselmesi için altmış direncinin aşılması lazım. Olası bir altmış direncinde altmış sekiz yetmişlere kadar yükseliş hareketi görülebilir. Ama net söyleyeyim, altmış önemli bir direnç. En azından kısa vadede önemli bir direnç. Ee, buraya gelir ya da gelmeden bir baskı olur. Onu bilemem ama en nihayetinde elli altı kritiktir. Çünkü elli altının kırıldığı bir senaryo elli üçlere kadar baskıyı götürür. Ee, baskının sürmesini beraberinde getirir. Geri dönüş emaresi yok ama altmışlara yaklaşınca elli dokuz doksan altmış bölgesine yaklaşınca birazcık tetikte durmakta fayda var. Ee, İsmen yani iş menkul değerler. Değerli izleyiciler, iş menkul değerlerde cuma günkü kapanış noktasında bir satış baskısı olmuştu. Size şunu net söyleyeyim. kırk bir aşağı geçilmediği sürece yukarıda kırk dört yetmişleri yakından izlemeye devam edelim. Hatta kırk dört altmış beş net rakam vereyim. Aşağıda kırk bir, yukarıda kırk dört altmış beş. Bakın kırk dört altmış beş kırk bir bu bant içerisindeki fiyatlamalar bence kararsızlıktır ama yükselişin devamı noktasında güç toplama çalışmasıdır. Yani ben artık bu noktadan sonra ya ne zaman bir alım yönünde pozisyon değerlendirilebilir? Tabii bu söylediğim alım satım stratejisi olarak değerlendirmeyin. Yani tamamıyla yükselişin hızlanma olasılığından bahsettiğim için bu cümleyi kullanıyorum. kırk dört altmış beşlerin artık aşıldığını görmem lazım, tamam mı? Çünkü olası bir kırk dört altmış beş direnci aşılımında iş e, yatırım menkul e, değerler hissesinde kırk dört yirmi ara, e, çok özür diliyorum, kırk dokuz yirmi ara elli beş on ana direnç olarak takip edilecektir. Ama bir kez daha hatırlatayım, kırk dört altmış beş aşılması lazım. Çünkü olası bir baskı oluşur. kırk bir desteği aşağı kırılırsa e, hissede kar realizasyonlarının biraz derinleşme ihtimali var. otuz sekiz hatta otuz beşlere kadar baskı alabiliriz. Yeter ki kırk bir seviyesi aşağı doğru geçilmesin. Yükselişin devamı için de kırk dört altmış beşler yukarı doğru kırılsın. Bunları bekleyelim. Turkcell cephesine şöyle hızlı bir giriş yapıyorum. Değerli izleyiciler, Turkcell geçen hafta konuştuğumuzdan hiçbir fark yok. Yukarıda yüz on dört doksan, aşağıda yüz on, yüz yedi kırk. yüz on dört doksan, yüz yedi kırk. Bu bant içerisinde sıkıştık. Yükselişin devamı noktasında yüz on dört lira doksan kuruşların aşılmasını beklemek gerekiyor. Böyle bir aşılımın gerçekleştiği bir senaryoda yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi bu bölgelere kadar, buradaki bir liralık bölgeye kadar yükselişin sürme ihtimali kuvvetli olacaktır. Ama, ama satış baskısı oluşur. Baskıyla beraber özellikle de yüz yedi kırk aşağı doğru kırılırsa burada e, kar satışlarının birazcık daha kuvvetlenme ve artma ihtimali işte e, doksan altı altmış, doksan yedi bu bölgeye kadar baskının sürme ihtimali doğacaktır. E, dediğim gibi yüz on dört doksan yukarıda, yüz yedi kırk aşağıda bu bandı yakından izlemeye devam ediyoruz diyerek Akbank cephesine hızlı bir giriş yapalım. Akbank'ta yetmiş lira yetmiş beş kuruş direncinin aşılması ana şart. Bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum sizlere. Ee, yetmiş yetmiş beş direncinin mutlaka ama mutlaka aşılması gerekiyor değerli izleyiciler. Olası bir yetmiş yetmiş beş aşılımında şunu net bir şekilde size söyleyeyim. Burada bir yandan da grafikleri hazırlıyorum çünkü. Ee, yetmiş dört on ve yetmiş sekiz buçuklara kadar yükseliş hareketinin devam etme ihtimali var. Net söyleyeyim.
Bakın yükseliş için yetmiş lira yetmiş beş kuruş aşılmalı ama aşılamaz. Peki nerede riski yönetelim? Nerede baskı gelebilir diyorsanız da altmış yedi kırkı yakın takip edin. Çünkü olası bir altmış yedi kırk kırılımı altmış beş altmış beş buçuk bandına kadar kısa vadede baskıyı bir, birazcık ufak da olsa şiddetlendirecektir. Şiddetlendirme ihtimali var. Ama bir daha söylüyorum. Akbank'ta bir yukarı doğru hareketlenme başlıyor olabilir değerli izleyiciler deyip karşınıza çıkıp şov yapabilmem için yetmiş lira yetmiş beş kuruş direncinin mutlaka aşıldığını görmem lazım. Akbank'taki durum bu. Ee, iş yatırım. Çok güzel bir yukarı hareketlenme var. Hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Düşen trendlerini kırdım. Güzel duruyor. Ee, net söyleyeyim, güzel duruyor. Beğendiğim, yani şu anda baktığımda grafiğini beğendiğim bir e, grafik. Mevcut durumda yükseliş hareketleri özelinde şunu net bir şekilde söyleyebilirim. on bir kırklar dirençtir. Buraya gelince satış yedik. Ama hareketli ortalamalar aşağı doğru kırılmayıp cuma günü bir turda alım oldu. Ama alımın alım dalgasına dönüşmesi için on bir kırkın aşılması lazım. Değerli izleyiciler, on bir kırkın aşıldığını görürseniz on iki on beş ve on iki doksanları takip etmeye başlayın. Onu net bir şekilde dile getireyim. Ama bununla beraber olası bir gevşeme noktasında riski yani nerede yöneteceğiz? on liraları da destek olarak takip edin. Çünkü on kırılırsa dokuz altmış aşağı, aşağılarda sekiz doksan beşlere kadar bir tur daha baskı görebilir. on seviyesi aşağı kırılmadığı sürece görüntü pozitif. on bir kırk kırılırsa on iki on beş ve on iki doksan e, hedefli e, net bir şekilde e, iş yatırım ortaklığı hissesi takibe başlanabilir. E, Doğaç cephesine bakalım. E, ya Doğaç tatsız durmaya aslına bakarsanız devam ediyor. Yani bir türlü istenilen düzeydeki o yukarı doğru patlamayı henüz gerçekleştirebilmiş değil. Bilakis Cuma günü, hatta son dört gündür neredeyse bir e, gevşeme hareketi var. iki yüz altmış dört kırkın altındaki kapanışlar negatif. Onu söyleyeyim. iki yüz altmış dört lira kırk kuruşların altındaki kapanışlar devam ettiği sürece iki yüz elli üç buçuklara kadar bir tur daha baskının sürme ihtimali var. Hatta iki yüz kırk beşlerde aşağıda bekliyor olabilir. Yani iki yüz kırk beş zaten kırılmadığı sürece orta uzun vadede yön yukarı. Ama kısa vadede için dediğim gibi iki yüz altmış dört kırk aşağısında kaldığı sürece iki yüz elli üç buçuk ve iki yüz kırk beşleri izlemeye devam edeceğiz. Ne zaman yukarı doğru bir dalga olur? Ne zaman bir yukarı doğru fiyatlama söz konusu olur derseniz iki yüz seksen bir lira otuz kuruşların aşılması lazım. Oraya biraz var. Yani e, henüz e, çok olumlu yorum yapamıyorum. Patlıyor yukarı doğru hareketlenmede ciddi bir e, şey var. E, bir hareketlilik var diyebileceğim bir durumda en azından şu an için değil. Yataş cephesine <clears throat> geçiş yapıyoruz. Değerli izleyiciler, Yataş'ta bir miktar toparlanma emaresi var mı? Var, doğru. Yeterli mi? Yetmez. Ee, çok net oldu bu arada, farkındayım ama gerçek bu. Ee, bir kere e, evet, Yataş'ta güzel bir yukarı doğru hareketlenmeyle beraber en azından kısa vadede otuz altı yirmi beşlerin üzerinde bir kapanış gerçekleşti. Güzel ama otuz altı yirmi beşin üzerindeki fiyatlamalardan sonra artık kırk liralara kadar ben yukarı doğru bir hareketlenme beklerim. Yani otuz sekiz seksen, kırk <clears throat> bu bölgeye kadar yükselişin sürme ihtimali kuvvetli görürüm.
Hangi durumda? otuz altı yirmilerin üzerinde kaldığım sürece. Ama Yataş'ta yeni bir yükseliş dalgası başlıyor. Yeni rekorlar gelebilir. Yeni rekorlara hazırlıklı mıyız diye e, sizlere konuşma yapabileceğim seviye kırkların üzeri. Çünkü olası bir kırk seviyesinin kırılımı ve bu seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlanırsa, ki ben olsam sizin yerinize mesela bu hafta itibariyle kırkların üzerine alarm kurarım. Hani oralara gelince alarm versin. En azından bakalım kırklar kırılıyor mu, kırılmıyor mu, üzerinde kalıcılık sağlanıyor mu, sağlanmıyor mu? Çünkü, çünkü kırk seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanırsa kırk dört doksanlar bir önceki zirve olduğu için doğal olarak bir direnç, ama bence ara direnç olacaktır. Ben daha çok elli bir, elli bir on seviyelerine kadar yükselişi sürme ihtimali kuvvetli görürüm. Yeter ki kırk direnci aşılsın ama e, gün içerisindeki baskı durumunda e, şunu bir kez daha hatırlatayım. E, hani otuz altılar aşağı doğru kırılırsa hani bir turda e, otuz üç buçuk, e, otuz iki otuz bu bölgelere kadar baskının sürme ihtimali var. Şu anda görüntü pozitif, kısa vade için daha da güzel bir görüntü için kırk liraların aşılması lazım. Bir kez daha hatırlatıp diğer bir hisseye geçiş yapıyorum. Bimaş cephesine hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Birazcık daha hızlanacağım. Süremizin neredeyse sonuna gelmişiz. Değerli izleyiciler, Bimaş'ta net bir <clears throat> yükseliş hareketi var. <clears throat> Özür diliyorum. altı yüz ellilere kadar yükseliş hareketinin sürme ihtimali var. Ee, olası bir geri çekilmede, yani en nihayetinde altı yüz yedileri destek olarak takip etmekle beraber eğer burası aşağı doğru kırılırsa işte beş yüz seksen üç, beş yüz yetmiş beş, beş yüz seksen üç, beş yüz yetmiş beş bu banda kadar düşüş hareketi söz konusu olabilir. Ama en nihayetinde görüntünün pozitif olduğunu görerek altı yüz elli, altı yüz elli bir bu bölgeye kadar yükselişi sürme ihtimali hala oldukça kuvvetli. Şu anda bir maç cephesinde bir geri dönüş, aşağı doğru satış baskısı emaresi yok. Diyerek şok market cephesine geçiş yapıyorum. Değerli izleyiciler, altmış üç doksanlara kadar baskı görülse bile bu normal. altmış beş yirmideyiz. Olacak demiyorum bakın. Yani altmış üç doksan olasılığının ortaya çıkması için şunu net bir şekilde söyleyeyim. altmış dört doksandan aşağı kırılması lazım. altmış beş yirmiden kapatmışız. Şimdi e, yani şunu anladık. altmış dört doksan ve altmış üç doksan olası kar satışlarında net bir e, izlenmesi gereken seviyedir. Özellikle de altmış üç doksan çok önemlidir. Çünkü altmış doksanların kırıldığı senaryo altmışlara kadar baskının sürme ihtimali kuvvetlenir. Ama şu anda bu kadar negatifi çizmeye gerek yok. Yön yukarı. E, ama e, burada rekor seviyeleri elde etmek için gerçekten şok market bir atağa kalkıyor. Kayda değer, herkesin dikkatini çekecek bir yükseliş hareketine kalkıyor olabilir yorumlarını yapabilmem için e, altmış sekiz otuzların yukarı kırılması lazım. Olası bir altmış sekiz otuz kırılımında yetmiş iki yirmi ara, yetmiş yedi yirmi ana direnç olarak takip edeceğiz. Zaten geçen hafta da konuştuğumuz hisselerden bir tanesiydi. Aynı cümleleri kurduğumun farkındasınızdır. Bir diğer hisseye bakalım. Neymiş bu arkadaşlar? E, Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda son dönemde bir yukarı hareketlenme vardı ama e, orada birazcık güçten düşmüş gibi bir görüntü var. Yani iki sıfır ikilerin mutlaka aşılması gerekiyordu. Bir miktar baskı var. Şimdi şöyle şurada negatiflik şurada. sekiz günlük üstel hareketli ortalama bir doksan üçten geçiyor. Kapanış bir doksan bir. Yani bir doksan üçün altında kaldığım sürece Ben aşağı doğru baskının sürme ihtimali kuvvetli görürüm. Bu noktada da bir yetmiş sekiz bir yetmiş bir. bir yetmiş sekiz bir yetmiş bir bandına kadar yükselişin sürme ihtimali var. Pasifik'te bir kere e, yükseliş için e, iki sıfır ikinin aşılması lazım değerli izleyiciler. Yani iki sıfır iki aşılırsa iki otuz beş hatta iki elli altılar falan e, potaya girecektir. iki sıfır ikinin altında kaldığım sürece yön e, negatif, e, görüntü aşağı. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Türk Hava Yolları cephesine tekrar şöyle bir hızlı bir giriş yaptığımız zaman Türk Hava Yolları aslında bak aynı. Yani üç yüz yirmi dörtler kırılmalı. Hani e, ya Türk Hava Yolları'nı çok konuştuk ya. E, izninizle buraya geçeyim. Gerçekten çok konuştuk. Çok tekrar düşeceğiz. Hiçbir değişiklik yok. Geçen haftaki videolara bakın. Ama en nihayetinde şunu söyleyeyim size. E, yukarıda üç yüz yirmi dört, aşağıda üç yüz altı lira yetmiş kuruş. Bu bandı takip edin. E, bu bandın kırıldığı yöne doğru pozisyon ayarlamaları yapın. üç yüz yirmi dört yukarı aşılmadığı sürece henüz kısa vadedeki düşen trendinden kurtulmuş diyemiyorum Türk Hava Yolları için. Diyerek Kale Seramik cephesine şöyle hızlı bir giriş yapacağım. E, Kale Seramik'te güzel bir yukarı doğru hareketlenme varken bir anda algı bozdu. E, bir kere bugün düşüş hareketlerin devam edip etmeyeceğini e, belirlemek için kırk dokuz seviyesini yakından izlemek istiyorum. E, çünkü olası bir kırk dokuz kırılımı aşağı doğru hani bir turda kırk dört kırk hatta kırk yirmilere kadar baskının sürme ihtimali kuvvetlendirecektir değerli izleyiciler. Onu söyleyeyim. O bakımdan dolayı en azından kırk dokuz seviyesini bugün yakından takip edelim. Ama Kale Seramik'te yükseliş hareketi işte bu son dönemde yaşanan düşüş hareketi yerini yukarı doğru fiyatlamalara bırakabilir değerli izleyiciler diyebilmem için de elli üç yetmiş yedinin aşılması lazım. Yani aslında şunu söylüyorum. En nihayetinde elli üç yetmiş yediler altında kaldığım sürece aslında bakarsanız yönü aşağı doğru okumaya devam edin. Ama elli üç yetmiş yedi kırılırsa altmış bir hatta altmış yedilere kadar da yükseliş oluşabilir. Görüntü şu anda negatif. Bir kez daha hatırlatayım, kırk dokuz çok önemli. Kırarsa daha da negatif bir görüntü olabilir diyerek Kocaer Çelik cephesine şöyle hızlı bir giriş yapıyorum. Ee, Kocaer Çelik'te şöyle bir görüntü var değerli izleyiciler. Fibonacci'lerimi değiştirelim. Daha doğru bir şey yapalım. E, kırk altı altmış beş buralar destek. kırk sekiz onda kapatmışız Cuma. Baskının devam ettiği durumda kırk altı lira altmış beş kuruşları destek olarak izlemeye devam edeceğim. Şayet buranın kırıldığı bir durumda, kırıldığı bir senaryoda baskının kırk üç yirmi ve kırk bir kırk bölgesine kadar sürme ihtimali var. En azından kısa vadede elli üç seksen aşılmadığı sürece de kısa vadede Kocaer Çelik'te yükseliş hareketi başlıyor diyemem. Ya da tepki mahiyetindeki yükseliş hareketleri kuvvetleniyor diyemem. Yani elli üç lira seksen kuruşlar aşılmadığı sürece yön aşağı. Dolayısıyla kırk altı altmış beşi e, ilk etapta takip ediyorum. Kırarsa dediğim gibi yani e, kırk üç yirmi hatta kırk bir kırklara kadar baskının da sürme ihtimali var diyerek son bir hisseye bakalım. Karsan hissesine bakalım. Karsan'da net bir yukarı doğru fiyatlama, net bir yukarı doğru hareketlenme var. Buradaki yükseliş hareketinin devamı noktasında şöyle ufak tefek e, çizimlerden yardım alacağım. Fibonacci impulslara da şöyle bakalım. Onlar genelde güzel çalışır. Evet, şöyle bırakalım.
Evet. on yedi yirmi bugün takip edin mutlaka. Çünkü on yedi yirminin kırılırsa on sekiz seksenlere kadar bir tur daha yükseliş marjı oluşabilir. on yedi yirmi kırarsa on sekiz seksen Karsan'da. Güzel duruyor ama bakın on sekiz seksen kırıldığında artık gaza gelin. Yani artık biz işte dokuz seksen, on yetmiş, on bir elli, on iki yetmişli seviyelerde değiliz. on altı seksen, on altı doksanlara gittik. Hatta oralara da nereden geldik? Şöyle bakıyorum, en yüksek on sekiz yirmileri falan görmüşüz. Neredeyse on dokuzlara gelmişiz. Ne zaman ki on sekiz seksen kırılır, o zaman deriz ki ha, burada on sekiz seksenler için kırılırsa yirmi iki seksenleri ara ama yirmi altılara kadar yükseliş marjı doğdu diye yorum yapabilirim değerli izleyiciler. Ama on sekiz seksenlere oldukça yaklaştığım için birazcık temkinli olmakta fayda var. Buradan şey anlaşılmasın, buradan bir satış baskısı bekliyorum değil. Öyle bir şey değil ama çok kritik bir seviye on sekiz seksen. Yani anca burası kırılırsa yükseliş olabilir ama bugün için yukarıda on yedi yirmi, aşağıda on altı otuz, bu bandı yakından takip edin. Çünkü olası bir hani yukarıyı verdik aşağıda verelim. Bir on altı otuz kırılımı görüz, gözükürse, on altı otuzlar kırılırsa on dört otuz beşlere kadar baskının görülme ihtimali kuvvetlenecektir ve şiddetlenecektir diyerek, diyerek yayınımızı burada noktalayalım. Bana verilen süreyi e, çok çok fazla geçtim. E, çok önemli gelişmeler ve çok fazla soru olduğu için e, elimden geldiği kadar e, fazla e, hisseye bakmak e, istediğim için e, zamanı bayağı aşırdım. E, Tera Yatırım e, çalışanları ve sevgili teknik ekibimiz hakkını helal etsinler. E, sizlerle de yarın tekrar saatler sabah sıfır dokuz on beşi gösterdiğinde burada, yani Tera Yatırım YouTube kanalında buluşalım değerli izleyiciler. Yalnız kapatmadan önce çok önemli bir hatırlatmak istiyorum. Tera Yatırım YouTube kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına da yorum yapmayı unutmayınız. Hepimiz sizler için uğraşıyoruz. Sizlere emek veriyoruz. Sizlerden de en azından bir abonelik, en azından bir beğeni, en azından bir yorum desteği almak isteriz. Sizlerden bu desteği görmek isteriz diyerek sizlere güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Yarın sabah görüşmek üzere.